Günaydın arkadaşlar. Evet, Barcelona'da son iki günümüz. Size hiçbir zaman çekmediğim ve çekeceğim dediğim Barcelona vlogunu çekiyorum. Hadi bakalım.
Just pulled up to the house. Don't feel like getting out. I'ma just lay back and crack this window. I've been doing my best.
Kameram mı pislenmiş benim?
Taking a moment to rest.
Şimdi yüzümüzü yıkayacağız.
I put that on God when it gets tough. Stay on my job like
Havlu nasıl? Çocukluğumdan kalma havlum. Evet. Ee, biraz yüz bakım şeylerinden bahsedelim ufak. <laughs> Yüzümü sabah sadece normal suya yıkıyorum. Çünkü e, diğer şey böyle biraz kimyasal denmez ona, ne denir? Yani yüzün kendi yağlarına zarar veriyor diye. Sadece akşam yatmadan önce yıkıyorum ki günün bütün şeylerini alayım diye. Sabah normal suyla yıkıyorum. Şöyle iki tane şeyim var. Buzluğa koydum. Bu face roller gibi bir şey. Bu da, bunu biliyorsunuz zaten normal şeylerden. Ama burasını kırdım. Onun için sadece burasını kullanıyorum. Şimdi size ne yaptığımı göstereceğim. Şimdi <laughs> normal yüzünüze gezdiriyoruz. Sabah uyandığım zaman böyle yüzüm çok şişik oluyor bazen ya da böyle yorgun oluyorum. Bu böyle soğuk olduğu için böyle tekrar canlandırmak için gibi böyle bayağı bir işe yarıyor yani. Bunu nereden aldım? Amazon'dan söylemiştim. Ama tabii e, normal buz da kullanabilirsiniz. Yani normal buz kullanan da çok insan var. Ama bu evde bizim buzluk şeyimiz olmadığı için ben buz kullanamamıştım. Onun için böyle bir şey aldım. İkinci şeyimiz. Bunun farkı şurası küçük olduğu için bunu sadece göz altına için göz altına için kullanıyorum. Yani buralarda geçiriyorum böyle. Çünkü göz altlarım görüyorsunuz çok aşırı şişik ve morlar. Yani hep böyleler. Yani kapatıcı falan sürdüğüm zaman bile işe yaramıyor. Hep böyle. Bunun bir çözümü varsa biliyorsanız bana söyleyebilirsiniz. Ve çok hassas ya. Baksanıza hemen böyle biraz kızardı. Ee, şimdi kahvaltı yapacağız. Ama kahvaltıyı ise çekmeyebilirim yani. Çünkü hızlı bir şey yapmak istiyorum ve hani böyle çok estetik bir görünüm olmuyor, anladınız mı? Neyse. Kahvaltıdan sonra yogaya gideceğiz parka. Orada görüşebiliriz belki. <laughs> Hazırız. Gidelim.
Getting out. I'ma just lay back and crack this window.
Geldim arkadaşlar parka. Ee, böyle çalılıkların arasında böyle boş bir yer buldum. Orada hep yoga yapıyorum. Ya da spor yapıyorum. Sonra tam önünde de böyle çok tatlı bir kafe var. Şimdi size oraya da göstereceğim. Terlemişim. <laughs> Bir dakika. Şimdi kamerayı çeviriyorum. Biraz parkın reklamını yapayım size. Şurada bir tane çardak var. Şu gördüğünüz alanda da ben yoga yapıyorum. <laughs> Rengi çok güzel değil mi? Size yoga için bir şey önereyim. Ee, ben normalde kendi kendime yapıyorum yogayı. Ama YouTube'da e, ismini aşağı yazabilirim. Cassandra diye bir tane YouTuber var. Ve sadece e, yoga ile ilgili şeyler paylaşıyor. Ve böyle çok basitten başlayıp ondan sonra yavaş yavaş böyle e, zorlaştırıyor. Ve böyle çok güzel şeyler var. Böyle kısa kısa ya da böyle uzun uzun böyle videoları var. Ben şeyi yapmıştım. otuz günlük e, sabah yogası challenge var. Yani her sabah kalkınca onu yapıyorsun otuz gün boyunca ve gittikçe zorlaştırıyor ve çok güzel ve böyle aşırı rahatlatıyor. Çünkü hani hafif böyle hem böyle esneme yapıyor hem böyle yoga hareketi yaptırıyor, bir de böyle şey kullanıyor. E, affirmation kullanıyor, yani olumlama kullanıyor. Ya bayağı iyi geliyor. Onu deneyebilirsiniz eğer yogaya yeniyseniz ya da başlamak istiyorsanız. Güzel bir şey olabilir.
With that jump off my back. 'Cause I've been working all day. Can a nigga catch a break? Give a pretty brown girl
Evet, şimdi kahve molası verdik. Kahve, kitap ve kruvasan. Sonra eve gideceğim. Amazon'dan bir paket gelecek, onu beklemem lazım. Neyse. Evde görüşürüz. Şöyle. Şimdi eve nasıl gideceğim bilmiyorum. Çünkü otobüs biletim bitti. Ve bugün pazar olduğu için yenisini alamıyorum. <laughs> Onun için bakacağız ne yapabiliyorum. Evde görüşürüz. Eve geldim. Ee, şimdi biraz bir duş almam lazım. Ondan sonra paketin gelmesi lazım herhalde bir yaklaşık on beş dakika içinde. Çünkü öyle diyor. Paket geldikten sonra Amazon'dan dışarı çıkıp iş halletmem lazım. Dışarı çıkarken görüşürüz.
I'ma just lay back.
Yani hala evdeyim çünkü bugün Amazon'dan bir şey gelmesi gerekiyordu bana sabah. Ve hala gelmedi. Şimdi size söylediğim şeyleri gösteriyorum. Ee, poster ve çerçeve söyledim. Söylemiştim daha doğrusu ve bunlar bayağıdır burada. Amazon'dan söylediklerim bunlar değil. Ee, normalde şu duvarlara, arkadaki duvara ve şu yandaki duvarlara çerçeve böyle büyük posterler asacaktım. Ama tamamen tembel olduğum için gelmesine rağmen hiçbir şey yapmadım. Ve şu an gidiyorum ve şimdi yapacağım. Yani sonra eve gelirim gerçi ama önceden yapsam tabii en azından görebilecektim. Neyse. Bir tanesi bu. Böyle bir şey. Şimdi küçüklerle başlıyoruz. Bunlara koyacağım. Arkayı bu arada görüyorum. Arkası çok dağınık çünkü toparlanacağım için bütün her şeyi böyle dışarı çıkardım. Bence çok güzel oldu. Tamam, bir bitti. İkisi kaldı. Hayır, böyle. Çok güzel oldular. Tamam, bunları şimdi asacağız. Evet, şimdi bir dışarı çıkıyoruz çünkü bayağı bir işim var. Bir şeyler almam lazım. Giyindim. Bir sana bakın. Şimdi gidebiliriz. Şimdi birkaç tane işimiz var. Işık her zamanki gibi iğrenç. Bayağı bir sipariş var, onları almam lazım. Onun için orada burada yürümem lazım. Bildiğiniz gibi, size söylediğim gibi sabahtan beri evde Amazon paketi bekliyorum ve sonuç olarak Amazon paketi gelmedi. Şimdi ne yapacağım size biraz program anlatayım. Anneannem mantar istedi. Anneanneme mantar almam lazım. Babam birkaç şey istedi. Arkadaşlarım birkaç şey istedi. Bir de kendim için birazcık daha son biraz gezineceğim. Ondan sonra yine tekrar bubble tea içip <laughs> eve gidip evi son toparlamam lazım. Şu dondurmacıyı kafam dışarıda. İsmini okuyamadım. Häagen-Dazs şeysine kapalıydı. Şimdi yeri açıyorlar Allah'ım ya Rabbim ya. Benim en sevdiğim dondurma markası. Ve ben gidiyorum dondurmacıyı açıyorlar. Çok üzgünüm gerçekten. Azıcık kafam çalışsaydı evden çıkarken su alırdım ama çalışmadığı için almadım. Şu an bu arada benim en sevdiğim sokaktayız. La Rambla. Ee, bir saniye, kırmızı yanıyor, ölmek istemiyorum.
Ee, böyle etrafı ağaçlarla kaplı. Ve böyle hem kafeler hem de böyle dükkanların olduğu bir şey. Ve ben mesela bir şey gördüğüm zaman hep buradan koyuyorum. Şimdi göstereceğim size nereden bahsettiğimi.
I'ma make a better way.
Böyle her ağacın altında bir bank var şöyle. Görmüyorsunuz ama şöyle. Oturunca böyle aşırı huzurlu oluyor. Böyle kitabını alıyorsun, kahveni alıyorsun, böyle oturuyorsun bankta, aşırı tatlış oluyor yani. Çok tatlış. Çok tatlış, çok tatlış. Ama işte güzel şeylerden konuşmak istemiyorum çünkü artık güzel bir şey yapamayacağım için bir süre. Neyse. Yani girmem gereken en önemli yere girdim şimdi. Neresi? Zara. Şimdi en sevdiğim şey yapmaya gidiyoruz. Bubble tea içeceğiz yine. Her vlogumda zaten klasik bubble tea içiyorum. Her seferinde aynı şey. Bu arada Amazon paketlerim gelmiş. Neden Zara'dan size bir şeyler çekemedim? Çünkü tam Zara'dayım, bir şeyler bakıyorum. Amazoncu adam beni aradı. Diyor ki kapıyı çaldım, evde yoksun. Dedim o şey arkadaşım evde yok, gitmemiş eve. Neyse adamla pazarlık yaptım. Dedim ki beni yirmi dakika bekle, bir git gel bir yere geliyorum. Çıktım ta aşağıdan e, yukarı gideceğim. Bisiklete bineyim dedim, hani hızlı olur. Bisiklete bindim, bir de elbise giyiyorum ya. Sen bisiklete takıl elbise. on saat onu çıkarmaya çalış. Ondan sonra tam giderken rüzgardan böyle fantastik fantastik şeyler olduğu için koşarak eve gittim. Neyse paketimi aldım. Sonra geri geldim yine olduğum yere. Şimdi artık Zara'dan vazgeçtim. Onunla uğraşamayacağım artık. Bubble tea içeceğiz.
Get away from me. 'Cause I've been working all day. Can a nigga catch a break? Give a pretty brown girl her space. You
Size yemin ederim bu şeye o kadar aşığım ki. Zaten yeşil çay felaket severim. Bir de şöyle içinde küçük topçuklarla gelince deliriyorum yani. Şimdi size klasik oturma alanımı göstereceğim. Burayı e, burada ilk Barcelona'ya geldiğimden beri, yani beş sene önceden beri öyle tek başıma olmak istediğim zaman ya da yürümek istediğim zaman hep buraya gelip oturuyorum, kitap okuyorum, bir şeyler yapıyorum falan filan. Neyse çok da gerek yok. Göstereceğim şimdi. Burası böyle. Ve şu gördüğünüz karede oturuyorum şurada. Çok şirin değil mi? Değil.
seeking approval constantly.
Şu renklerin güzelliğine bakar mısınız Allah aşkına? Merhaba arkadaşlar. Yine metrolardan eve gideceğim. Eşya bırakacağım. Üstümü falan belki değiştiririm. Sonra tekrar dışarı çıkacağım.
Sonra biraz daha geleceğim. Şimdi size bir olay anlatacağım. Hayatımda ilk defa biri beni tanıdı ve sen Deniz değil misin TikTok'tan diye yanıma geldi. Aşırı tatlı bir kızdı. Ve e, bayağı şok oldum yani. Hani ne diyeceğimi bilemedim. Böyle mal gibi kaldım. Bir saniye. Neyse, olay bu yani. Eve geldim. Hazır eve gelmişken size Amazon paket açımı yapabilirim. Yani maksat content. Bir şey söylediğimden değil yani. Şimdi başlıyoruz. Şampuan. Bunu söyledim çünkü saçlarımda böyle hani şu sarılar var ya. Onların rengi çok çabuk gidiyor ve bu şampuan gerçekten çok işe yarıyor ve saçlarıma hiçbir şey olmadı. Haberiniz olsun. İki. Kutusu boş bir... Ha. Böyle bir şey. Ee, Revlon'un şey... E, ısı, ısı, ısıdan koruyan şey. Heat protection yani böyle saçınıza böyle hani düzleştirdiğiniz zaman ya da bir şey yaptığınız zaman koruyor. Muz. Bunlar çok komik. Ee, yine Olaplex'in bu da saç koruyucu gibi bir şey. Ve böyle şeyi alıyor. Ee, şeyliği alıyor. Ne denir ona? <laughs> Böyle hani diken diken olur ya saçlarınız, onu alıyor işte. Bunu çok önerdiler. Bu bir şey. Böyle şöyle bir şey. Açıyorsunuz ve sürüyorsunuz. Ya bu nasıl açılıyor? Neyse, keşfederiz bunu. Ee, saçınızı böyle topuz yaptığınız zaman buraları yapıştırmak için böyle. Ve aynı işlem için tarak söyledim. Şu taraklardan. Yapıştırmalara yardımcı olsun diye. Ne kadar kullanırım bilmiyorum. Son olarak da <laughs> toka söyledim. İz bırakmayan küçük minnoş tokalar. Yani diğer tarafına takayım. Böyle yani. <laughs> Bu kadar. Şimdi tekrar dışarı çıkacağım. Çünkü biraz daha dolanmak istiyorum.
Mom and dad's only daughter, do I make you proud? Writing my life in lyrics to your
Şimdi <clears throat> dondurma almaya gidiyorum. Buranın çok meşhur bir dondurmacısı var ama kesin sıra olacak. Olsun. Dondurma alalım. Bugün çok uzun bir gün oldu farkındaysanız. Durmadan dondurmaya yürüyorum. Ve bakın yine elbisemi değiştirdim. Dışarıda sadece iki tane şeyim vardı. Onları öyle giyip değiştiriyorum. Hadi dondurmacıda görüşürüz.
Anlık acıktığımı fark ettim ve hemen küçük bir şeyler yedim, gördünüz. Şimdi dondurmama gidiyorum ama çok sıra var. <laughs> Şuna bakar mısınız? Çikolata, ay bu soldaki e, zeytinyağı, çikolata ve tuz. Sağdaki de yeşil çaylı. Neyse ben biraz şimdi dondurmamı yiyeyim. Son destinasyonum Barcelona Katedrali ve dondurmam. Bundan sonra herhalde eve giderim. Birazcık daha toparlanıp günü bitiririm diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, saat on bir buçuk oldu. Ee, ve ben evime dönüyorum. Bugün çok gezdik. Gerçekten bugün o kadar çok şey yaptım ki sabahtan beri. Erken kalkmanın yararları. Neyse, galiba biraz uzun bir vlog olmuş olabilir. Umarım çok uzun olmaz. Ee, vlogumu burada sonlandırıyorum. Umarım bir dahakinde görüşürüz. Umarım bir dahaki olur. Sizi öpüyorum. Ve sizi seviyorum. Bay bay arkadaşlar.